Arkadaşlar merhaba. Biz kamp hazırlıklarını yapıyoruz diye daha önceki videomuzda aldığımız sandalyeyi göstermiştik şimdi size. Şimdi de bugün de buzdolabını gösterelim. Araç içi buzdolabını aldık. Bakalım içi nasıl. Ercan Bey çok heyecanlı, bir an evvel gidip arabasını sarıp yola düşmeye niyetli ama biz bunları bir deneme yapmak için yakın bir yerlerde bir kamp yapacağız birkaç gün. O zaman hem bu buzdolabını deneyeceğiz, hem sandalyeleri deneyeceğiz. Aldığımız malzemeler nasıl? Biz uzun süreli kampa gidebilir miyiz? Onun denemesini yapacağız. Bir buzdolabını gösterelim, paylaşalım almak isteyen arkadaşlarımız varsa diye. Geçen sene biz bunu kamp alanında gördük. Bir aile dostumuz vardı. Selam olsun Mehmet Ali abim ve Gülten ablama da. Onlardan fikir alarak aldığımız bir dolap oldu. İnşallah biz de memnun kalacağız.
Ya şimdi kamp yerlerinde yani bu insanın
Bir açalım bakalım, şöyle çıkaracağız mı?
canı yani, anladın mı? Şurada kolu var yani, orada da kolu var.
Şöyle.
Tut bakalım kolunu. Kaldırdım yanına sana bak.
Kaldır.
Şöyle bak.
Oh, şöyle yere alalım. Kocaman bir şey. Ben şunu şöyle alayım mı?
Al bir tane.
Tamam. Biraz şöyle geri alalım da daha iyi görünsün.
Hakikaten 10 numara bir malzeme kullanmış arkadaşlar.
Kaç litre Ercan bu? Bir bakalım mı şurada?
53 litre.
Kullanma kılavuzu da var.
53. 53 litre hatun.
53 litre.
Evet.
Bayağı da.
53 litre şey var. Bu arkadaşlar 12 volt. Araba aküsüyle çalışıyor. İşte bu yüzden bir de bunun bu akıllılığı varsa akünüz bitmek üzereyken kendisini kapatıyor. Arabanızı çalıştıracak kadar akünüze şarj bırakıyor. O yüzden hani sorun değil. Yani benim işte bu unuturum da yani aküyü bitirir de yarın ben yolda kalırım diye bir hesap etme bir şeyiniz yok. Bu otomatik olarak kapatıyor kendini.
Bu Ninkasi markası değil mi? Ninkasi'ymiş.
Yani Ninkasi diye. Yani markası
Böyle bir kullanma kılavuzu var. İçinde her şey yazıyordur değil mi?
her şeysi var. Evet. Yani çok kaliteli bir şey var. Şimdi
Şimdi şöyle yapalım. Ben kamerayı alayım. Sen anlat. Şöyle ben daha yakından bir göstereyim arkadaşlarımıza.
kullanma kılavuzuna gerek yok abi.
Evet arkadaşlar, bizim kamp için aldığımız araç içi buzdolabı nedir? Markası Ninkasi miydi? Ninkasi.
Marka kullanmak olur mu ya?
Şey mi bu? 53 litre mi?
53 litre.
53 litre. İçini bir göster bakalım bize.
Şimdi şöyle bir bakabilirsiniz. Derinliğine bakar mısınız arkadaşlar? Yani rahat rahat bir tane kuzuyu parçaladıktan sonra rahat rahat alacak şekilde. Rahat rahat.
Çok iyi ya.
Yani bir hafta dağda rahat iki kişiyi aşağı yukarı 2 hafta rahat rahat geçindirecek malzemeye sahip.
2 hafta.
2 hafta.
Şu yan taraf ne?
Burası da bizim işte misal diyelim ki bu donduracaksın. Misal diyelim ki kıyman var. Misal yani. Veya bir dondurucu bölümü.
Evet. Yani burası dondurucu bölümü mü? Tamam. Burası dondurucu bölümüymüş arkadaşlar.
Ya istersen dondurucu olarak da dondurabilirsin, istersen de dondurmayabilirsin yani. Normalde kullanabiliyorsun.
Normal soğutucu olarak da kullanabiliyoruz.
Normal soğutucu olarak kullanabiliyorsun.
Yazın soğuk suyunu falan.
Çok soğuk suyu dediği zaman 6 tane rahat rahat şey alabiliyor yani. Şey ne diyorsunuz kutuya?
Pet şişe.
Pet şişe alabiliyor, evet. 6 tane.
Tamam.
Çok güzel. Bu da ışıklandırması var. İşte ayar düğmelerimiz var. Eksi artısı. Yani istiyorsan hatta şöyle 12 volt elektrikle tam bir saatte kütük buz yapabiliyor yani. Hani şu buzdolabı poşetleri var ya.
Şimdi biz bunu nasıl çalıştıracağız? Kamp yerindeyiz.
Biz kamp şimdi bizim diyelim ki mesela şöyle bir diyeyim ben müsaade ederse.
Elektriğimiz var. Fişe mi takacağız?
Bizim arabada 90 volt aküm var benim.
Tamam.
Ben bir 90 volt daha aldım ve bunları ben paralel olarak bağladım.
Aküyle mi çalışacak bu?
Aküyle çalıştıracağım ben.
Elektrik gerek yok.
Yok şimdi elektrik olmadı.
Ha.
Dağdayız mesela.
Tamam.
Dağdayım, elektriğim yok. Beni bu aşağı yukarı kaldığım sürece hiç elektriksiz problem yok. Elektrik problemi yok.
Tamam.
Sigaralıya takıyorum.
Tamam.
Sigaralıkta ben bunu aşağı yukarı yani misal diyelim ki 2 gün, bir gün, bir buçuk gün çalıştırdım. Ondan sonra arabayı da ne yaparım? 15-20 dakika, yarım saat çalıştırırım. Kendi iki tane çiğ dakika olduğu için çabuk toparladığı için problem olmaz. Ama mesela kampa gittik. Dedik ki bugün kampa gireceğiz. Kampa girdiğimiz zaman o zaman ne yapacağız?
Tamam.
220 voltu 12 adapta.
O ne? Dönüştürücü mü?
Arası ara adapta. 12 voltu 12 voltu 120, yani tövbe yine yanlış konuşturdum beni.
Adaptör.
Adaptör kuzum.
Heh.
220 volt elektrik geliyor.
Tamam.
Bunu da biz buraya taktığımız zaman bu alet 12 volta çıkış yapıyor.
Anladım.
Yani biz o zaman eğer arabaya bağlı değiliz. Dışarıdaki elektriğimizi de rahatlıkla kullanabiliyoruz yani.
Anladım. Hem aküyle çalıştırabiliriz hem elektrikle de kullanabiliriz.
Adaptörle. Tabii canım. Tabii. Yani mesela kampa girdik, orada elektrik varsa aküye gerek yok. Bunu dışarı koyabiliyorsun.
Anladım.
Bir de ben şöyle bir şey yaptırdım. Mesela biz bunu devamlı araba dışında kullanacağımız için.
Evet.
Mesela şöyle bir çadırımızın kumaşından sıcak geçirmez, soğuk geçirmez, güneş geçirmez bir parça aldım ben bunu.
Aa, çok iyi oldu.
Özellikle yani sıcakta yıpranmasın buzdolabımız. Hani çok güneşin altında kaldığı zaman yıpranmasın, güneş geçmesin hesabından şu şekil şöyle şöyle örtü vereceğim ki hem ne olacak, buzdolabımız güneşten korunacak, hem de özelliğini koruyacak, hem de çabuk bu soğutmada bu şey etmeyecek yani.
Anladım. Sıcakla birebir şey yapmayalım, maruz bırakmayalım dolabı diyorsun.
Evet, yani sıcak altına koymak istemiyorum ya.
İyi de zaten hani çadırın altında olmayacak mı bu?
Maruz kalmasın. Ya olsun ama hatun bazı zamanlarda güneş gölgenin altında 40 derece sıcak oluyor kuzum.
Ama bir de olmadığı zaman da oluyor. Evet, doğru söylüyorsun.
Ya 40 derece bunu da böyle atıverdiği zaman ne olacak? Bu koruyacak onu yani.
Anladım.
Adaptörümüzü de yanımızda bulunduracağız. Bu adaptörümüz de her zaman bize lazım. Ha, şu da var. Arabamızda 12 voltu telsiz diyelim. Benim şimdi arabamda 12 volt elektriğim var ya. Sigaralıktan kullanacağımız.
Tamam.
Direkt aküye bağladığı zaman ara şeyi var yine. O da 220 volta çeviriyor. Yani ben normal buzdolabını, normal bir buzdolabını arabamda çalıştırabiliyorum.
Hadi bakalım.
Normal bir buzdolabını.
O zaman bugün bunun deneme videosu, yani deneme şey yapacağız, kampa gideceğiz birkaç günlük.
Evet.
O zaman deneme videosunu orada gene çalıştırırken ne oldu, ne oldu, nasıl oldu, nasıl çalıştırdık filan onları da paylaşırız dostlarla.
Ama çok güzel bir havalandırma yapmış Sergi.
Buzdolabımız böyle bir şey.
3 tane soğutucusunu koymuş.
Şurada havalandırmaları var.
3 tane bak, 3 tane burada da var. 3 tane soğutucusunu koymuş. Çok güzel bir yani inşallah çok memnun kalırız.
Evet. İnşallah bakalım bir deneyelim.
Hı hı.
Nasıl olacak?
Ya büyüklüğü de ideal. Yani çok güzel. Yani bize çok çok gelir yani.
Ya şöyle normalde aslında hani kısa süre için bence bu kadar büyüğüne gerek de uzun süreli hani gidip de böyle birkaç ay gelmeyecek olan arkadaşlarımız için ideal, iyi.
Evet. Ya öbür buzdolabımızı da gösterebiliriz.
Hani
O da çok kibar ama o da bir iki günlük bir şey için yani.
evet.
Böyle şey değil yani.
O yeterli gelmedi bize, yetmedi kısa süreli için uygun, uzun sürelilerde.
Evet. Biz yarın bunu bir deneyelim.
Evet.
Yani hakikaten ben hani ufak buzdolapları oluyor ya. Ufak buzdolap. Ondan çok yer alıyor. Hemen hemen aynı kafa kafaya.
Aynen. Çok şükür.
Neyse arkadaşlar, biz eksiklerimizi dediğim gibi yavaş yavaş tamamlayıp bunları da sizlerle paylaşalım. Çünkü biz bu güzel aldıkları şeyleri paylaşan arkadaşlarımızdan faydalandık. Onların videolarını izledik. Siz de inşallah bir faydası olur. Biz bunu geçen sene dediğimiz gibi dostlarda gördük. Onlardan fikir aldık. Bu sene biz de dedik ki bize de böyle artık bu niyete girdik. Kamp alanlarında olacağız. Lazım.
Ama şöyle bir özelliği de var bunun sevgim.
İnşallah sizler de memnun kalırsınız.
Bu hani buz torbalarımız var ya. İçine su koyuyorsun, ağzını bağlıyorsun.
Hı hı.
Buraya attığın zaman dibine döşeyip böyle kat kat yaptığın zaman hani bir saat, 1 saat 5 dakikada elinde buz var yani.
Soğuk su derdi olmayacak.
Yani.
Bence soğuk su termosu var. Su için onu kullanırız diye düşünüyorum. Ha ne olur buzunu burada yaparız. Onun içine buzları doldur doldur.
Ha şu şey termoslardan yuva doğru, o da var doğru.
Ha, aynen. Yani içindeki buzları onun içine doldururuz. Bütün gün soğuk su derdin ortadan kalkar.
Çok çok güzel yapılmış. Yapıp bakalım inşallah memnun oluruz.
İnşallah hoşunuza gitmiştir. Faydalanabileceğiniz bir video olur. Bugünlük bizden bu kadar. Artık kullanırken, denerken tekrar bir video paylaşırız sizlerle de. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın diyoruz.
Devamlı mutlu olun. O çok önemli.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.